Minecraft ama Hasan'ı yapı kapışmasında zengin komutuyla trollüyorum. Bugün bende efsanevi bir hile var. Minicik bir build yapıyorum ve zengin yazdığımda bu build devasa bir zengin build'üne dönüşüyor. Ve bu build'in içinde birbirinden efsanevi troll parkurlar yapacağım. Hasan bunları yaparken ölecek ve hep beraber çok eğleneceğiz. Daha fazla böyle troll istiyorsan hemen like at ve kırmızı abone ol tuşuna tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün Hasan'la beraber.
<laughs>
Lan Hasan ne yapıyorsun burada?
Abi şunu görüyor musun?
Lan bu kim? Lo hareket ediyor.
Abi beni buraya hapsetti.
Lan sen nasıl Hasan'ı hapsedersin? Git lan buradan.
Oh, oğlum ben ölüyordum ben. Oh.
Hasan seni kurtardım oğlum, kurtardım. Buraları da temizleyelim. Yapı kapışması yapacağız bugün Hasan.
Ne kapı yapışması mı?
Yapı kapışması.
Ha.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz Hasan?
Ne yapacağız abi?
Ben bir ses yapacağım. Bu sesten ne yapacağımızı tahmin etmeye çalışın. Arkadaşlar siz de öyle. Yapıyorum.
Yap, dinliyorum. Ha, araba.
Araba olsa böyle olurdu Hasan.
Tat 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 tat.
Tamam sen ne yaptın?
Bak böyle yapıyorum.
Ha kuş.
Kuş mu? Ya arkadaşlar bu anlayamıyor ya. O zaman şöyle yapacağım Hasan.
Ha bak işte bak en baş çuf çuf deseydin aklıma gelirdi goril. Hadi başlayalım gorile.
Aa şimdi bildin değil mi? Ne? Goril mi?
Ha.
Hasan goril değil ya. Tren tren. Evet bir tane tren çizeceğiz ama bu zengin treni olacak Hasan. Ona göre zengin treni yapmanı istiyorum. Okey mi?
Okey yaptım.
Oğlum bu fakir treni minicik ya. Bu ülkten yapacağız. Bu ülkten böyle böyle kocaman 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 yapacağız. Ona göre. Oh, bu kim lan?
Oh, zengin adam.
Selamun aleyküm habibi.
Aleyküm selam kardeş, sen kimsin?
Ben buranın en zenginiyim.
Allah Allah. Hasan tanıyor musun sen bunu? Zenginmiş.
Dur bakayım bir.
Bu fakire benziyor bu.
Ha, bu şey. Zengin adam bu.
Ne? Nereden anladın?
Bekle bakayım. Samet Bank'tan zengin adam.
Ne?
Samet Bank'tan zengin adam bu. Arkasından tanıdım.
Samet Bank ne oğlum? Ben niye anlamıyorum ya? Allah Allah.
Hey durun, çok acil, çok acil işimiz var.
Ne oldu? Ne acil? Ne acil?
Ya benim dördüncü karı var ya, dördüncü karı hamile.
Karın hamile mi? Hasan karısı hamileymiş.
Ha karısı.
Senin burada ne işin var karın hamileyse?
Ya gidemiyorum, uçağı kaçırdım. Hızlı tren lazım bana, yoksa yetişemeyeceğim. 12 dakika süremiz var.
Ne? 12 dakika mı? Hasan biz de tren yapacaktık tam. O zaman hızlı zengin treni yapalım, tamam mı?
Aa evet. Tamam tamam tamam.
Aranızdan en güzel yapana 1 milyon dolar vereceğim ona göre.
1 milyon dolar.
Allah Hasan 1 milyon dolar diyor.
Allah.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim tabii. Pro oyuncuya verdim bile.
Ne? Lan pro diyor. Oğlum sen para vermiş lan, bize de ver. Oğlum sen var ya hiç söylemiyorsun bize. Oo zümrüt vermiş, zümrüt vermiş. Ha bu bahşiş demek ki başlangıç olarak. İyi güzel güzel. Hasan 12 dakika süremiz varmış. O zaman başlayalım. Oo.
Başlayalım oley.
Evet arkadaşlar şöyle başlayalım. Hızlı olmamız lazım. Geçsene oğlum yerine.
Beraber yapmayacak mıyız abi?
Yok oğlum sen ayrı yapacaksın, ben ayrı. 1 milyon doları en iyi yapan alacak ona göre.
Ha.
Anladın mı?
Evet.
Proncu gel, Proncu gel, Proncu gel. Gel gel, bir şey diyeceğim. Proncu, senden bir şey istiyorum. Küçük bir tren yapar mısın? Küçük. Küçük bir tren yapar mısın? Bence yapar şu an. Küçük. Aynen, güzel, bu olabilir. Şimdi arkadaşlar tamam, sen gidebilirsin, sen gidebilirsin. Ben özel bir şey konuşacağım. Arkadaşlar şu an bende bir hile var. Bu hileyle slash slash zengin komutu yapıyoruz. Ve buraya koyduğumuz herhangi bir build zengin oluyor. Zengin! İzleyin şimdi. Slash slash zengin. Lan tren nereye gitti? Oo! Arkadaşlar şuraya bakın. Devasa bir tren oluştu. Oo, mükemmel mükemmel mükemmel. Hasan, trenini yapıyor musun?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Ben bu trene vagonlu tren yapıyorum hem de. Bir sürü vagonu var arkasında. Allah, şuraya bakın arkadaşlar. Harbiden devasa. Bir sürü odaları var. Bu odaların içine Hasan'a parkur yapalım mı? <laughs> Çok eğleniriz arkadaşlar. Vallahi mükemmel olur. Hasan, parkurlu tren yapalım mı?
Abi ne parkuru? Adam gidecek karısına, sen parkurdan bahsediyorsun ya.
Oğlum içerisinde parkurlarla oynarız. Ne var bunda ya? <laughs> Sıkılmamış oluruz.
Ha.
Anladın mı? Yolculuk sıkıcı geçmez. Değil mi pro oyuncu? Bu ne lan? Oh, ben buradayım ve trenim. Bunu kim çekti pro oyuncu? Kim çekti bunu? Sen mi çektin? Niye çektin? Ya pro oyuncu aramızda ya. Aramızda. Adamın acil ihtiyacı varmış. Ne yapalım yani? Dur sana ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim? Ah, dur dur dur. Elmas roket var bak, platinum. Platinum diamond. Roket roket uçarsın. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Elmas mı? Oğlum elmasa doymadın mı ya? Al sana elmas. Elmas değil, elmaslar. Al bakalım. Tamam yeter bu kadar. Şimdilik devamını sonra vereceğim. O zaman sen de bana yardım edeceksin. Sen de bana yardım edeceksin. Senden isteğim şu. Hasan'ı kontrol et, tamam mı? Hasan hile yapacak mı kontrol et. Hadi git. Evet arkadaşlar tamam, pro oyuncuyu gönderdik. Hasan hile yapacak mı diye kontrol edecek. Biz de birinci parkurumuza başlayalım. Evet arkadaşlar bir tane fake giriş yapacağım. Onu da şuradan yapacağım. Drink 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 drink. Evet burası fake giriş olacak. Hemen koyuyoruz ve gördüğünüz gibi fake girişimiz hazır. Şimdi Hasan buradan aşağı atlayacak arkadaşlar. Hop diye buraya suyun içine düşecek ve buralara parkur yapacağız.
Oh, oh.
Ne bağırıyor Hasan? Aa oh diye aa oh sesler geliyor.
Gözüm acıyor abi.
Gözüm mü acıyor?
Aynen.
İyi, başka bir yerin acımıyor Hasan. Evet arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi lavlı tuzak. Bak bak, gördün mü nasıl yanıyor bak. Fıç, fıç, fıç. Hasan'ın buradan arabayla geçmesi gerekecek arkadaşlar. Bakalım geçebilecek mi? <laughs> İmkansız, imkansız. Hasan lav seversin değil mi?
Ne kız mı?
Lav lav, kızarmış lav. Sen kızarmış yahni olacaksın. Yahni yahni.
Ha, kız severim abi.
İnek yahnisi olacaksın Hasan, bırak kızı.
İnek mi?
Evet sen inek olduğun için inek yahnisi olur senden.
Kuzu olsam.
<laughs> Evet.
Ben mi ineğim? Hadi yürü git be. İnek sensin.
Göreceğiz, birazdan seni möğleteceğim.
İnek sensin, kolay gelsin.
Sana kolay gelsin.
Ha.
Ben parkurumu hazırladım bile. Birinci.
Ben de trenimi bitirdim bile.
Hadi bakalım.
Dördüncü.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Dördüncü trenim.
Dördüncü tren mi?
He, ne oldu, kıskandın mı?
Dördüncü parkur mu? Hasan 4 tane tren yapmayacağız ki.
Şey işte. Ben vagonlarını da yaptım belki. Nereden biliyor, vagondan vagona parkur yapacağım.
Ha, vagon diyeceksin o zaman Hasan, tren demeyeceksin ona. Konuşmayı öğren ilk önce.
Öğrettiririz, merak etme.
<laughs> Arkadaşlar trenin vagonuna tren diyor ya. Böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, buraya 2 tane araba koyuyorum. Hasan istediğini seçip buradan <laughs> geçmeye çalışacak. Deneme yapalım mı? Hadi yapalım arkadaşlar. Şu koltuğu merak ettim ya. Vum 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 vum. Lan koltuğunun benzini yok. Şöyle yapalım. Wow. Wow. Allah patladı. <laughs> Tamam arkadaşlar, bunda geçilmiyor. Buraya da şöyle bir chest koyacağım. Bu sefer arkadaşlar gerçekten elmas koyacağım içine. Eğer geçmeye başarırsa bu elmaslar Hasan'ın. Hadi bakalım Hasan. İyi günüme denk geldin. Buraya da bir kapı koyalım. Butonumuzu da üstüne koyuyoruz. Ve Hasan buradan diğer odaya geçebilecek. Ama öncesinde Hasan'ı kontrol etmem lazım. Hemen şöyle aşağıya kazalım. Gizlice bakalım Hasan ne yapıyor. Oo, elmas. Lan Broncu burada. Olamaz, Procu bana ihanet mi ettin lan? Sana güvenlik için demiştim. Arkadaşlar pro oyuncu bizi satmış. Hasan'a bakıyoruz, Hasan orada.
Ulan var ya, pro oyuncuyu da almasak zar zor yetişeceğiz he. Lan 10 dakikamız kalmış.
Lan hayır. 10 dakikam kalmış. Arkadaşlar 2 vs tekim. Vallahi çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Hile mile işe yaramayacak yoksa. Allah. Ulan elmastan yapmışlar ya. Neyse bizde de elmaslar var arkadaşlar şurada. Hemencilik girişimize girelim. İkinci parkurumuzu yapalım. Hızlı olmalıyız. Evet arkadaşlar, burada mükemmel bir sistem yaptım gördüğünüz gibi. Buradan Hasan geçtiğinde zombi doğacak. Ve zombiler Hasan'ı öldürecek. <laughs> Mükemmel oldu. Burayı daha fazla yapacağız arkadaşlar. Sizler de arkadaşlarınızı troll yapabilirsiniz. İyi izleyin. Bakın buraya bunu koyuyorsunuz. Sonra ipin tutacağı bu arkadaşlar. Şunu şöyle çiftle koyuyorsunuz. Sonrasında ipi buraya yerleştiriyorsunuz ve karşıya doğru bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şöyle geliyoruz ve buraya bir ip daha koyduğumuzda bağlandı. Şimdi buradan geçtiğimizde bunun içine ne koyarsak ondan gelecek. Mesela buraya zombi koyduk. Buraya da spider koyalım. Spider koyalım. Spider, spider. Hasan örümceklerden korkarsın değil mi?
Evet.
Korkmaya devam et. Çünkü buradan örümcek çıkacak. Ho, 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 ho. Arkadaşlar ortalık çok pis karıştı. Bir like atar mısınız? Zombiler gitsin. Eyvallah, ne kadar hızlı like attınız lan. Oğlum bu kadar hızlı like da beklemiyordum he. Cansınız, iyi ki varsınız. Şimdi buraya bu kadar yeter arkadaşlar. Hasan buradan gelecek, bomboş oda bu ne dandik falan diyecek. Geçtiğinde zombiler doğacak. Hasan'ın kafasına bam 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 vuracak. Buraya fake bir kapı koyuyorum arkadaşlar. Hasan bu kapıyı bulmak zorunda. Gördüğünüz gibi bu kapı bu şekilde açılıyor. Bakalım Hasan bulabilecek mi? <laughs> Ve bir havuz yapalım buraya. Güzel bir havuz olsun. Hop güzel. Suyumuzu koyduk. Şimdi bu suyun içine hop gördüğünüz gibi vahşi köpek balıkları koyacağım arkadaşlar. Hasan'ın yemesi için. Hop şöyle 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 koyalım. Evet köpek balıkları. Hasan'ı yiyin, tamam mı? Evet buraya sandalımızı koyduk. Hasan arkadaşlar iyi oynuyorsa buradan geçer. Deneyelim mi? Deneme bir iki deneme. Aa! Allah köpek balığı saldırısını oynadım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Vuy vuy vuy. Aa, popomu ısırdı. Lan. Aa, çok da saldırmıyor arkadaşlar. Sadece su siyah olan saldırıyor, bak bak. Şu görüyor musun? Oo, katil balina, katil balina. Tamam bu katil balinadan daha çok koyalım arkadaşlar. Evet Hasan böyle yüzerek buraya gelip diğer odaya geçmesi gerekecek. Lan burada oda yok. O zaman şuralara mini parkurlar yapacağız arkadaşlar. Buradan da böyle devam edecek. Bakalım buradan bir atlayış parkuru yapsak böyle zıplama. Buradan böyle hop. Oo güzel atlanıyor. Tamam buraya bir tane daha yaparız. Şimdi görünmez olalım. Hop. Hasan'ı biraz trolleyelim. Hasan ne yapıyorsunuz ya? 2 saattir sesiniz solunuz çıkmıyor.
Bekle abi.
Uy arkadaşlar.
Konuşamıyorum.
Harbi güzel yapmış lan bunu Hasan nasıl yaptı? Ah burada Hasan. Hasan rüzgar esiyor vallahi, fena bir rüzgar var, fırtına geliyor ha.
Fırtına mı?
Evet camları kırabilir, dikkat et.
Koş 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 koş. Ah, ah, lan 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 camlar kırılıyor. Allah!
Hasan kırıldı mı?
Bekle bir daha bakacağım abi.
Bak bakayım.
Lan lan bu ne? Lan.
<laughs>
Ay, pislik hayvan yürü git. Dur camlara bakayım. Kırılmış.
Kırılmış değil mi? Şöyle arkadaşlar Hasan'a vuralım.
Lan o bana oradan nasıl vuruyor?
<laughs>
O bana oradan nasıl vuruyor ya?
Oğlum arkadan ben vuruyordum arkadaşlar, anlamadım. <laughs> Hasan bu arada 5 dakikamız kaldı, haberin olsun.
5 dakikamız mı kalmış?
Evet evet çok hızlanman lazım.
Kalmamıştı.
Çok çok hızlı, baya baya hızlı olman lazım, haberin olsun. <laughs> Troll troll troll.
Çok hızlıyım.
Evet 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 evet. Şöyle yapalım. Hop diyelim. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şurayı şöyle böleceğiz. Bebeğim bebeğim bebeğim. Hasan sana bir soru.
Ha?
Daha önce sormuş muydum bilmiyorum ama aşk mı para mı?
Ha. Ben de buna daha önce cevap verdiğimi biliyorum, para.
Hiç aşık oldun mu?
Hayır.
Aga be. Oğlum geçen bana diyordun Samet abi kız çok güzel, fena şey yaptım. Aşık oldum.
Aşk öyle bir şey değil abi.
Aşk nedir Hasan? Sana soru. Aşk nedir?
Sen şimdi bak işimi bıraktım he. Sana anlatıyorum.
Anlat.
Oturdum koltuğuma.
Ne koltuğu? Professional anlatış koltuğu mu?
Aşk öyle herkesin olabileceği değildir yani.
<laughs>
Aşk herkese değil. Sadece bir kişiye. Kalbinin izin verdiği kişiye aşık olursun.
Ciddi misin Hasan?
Sen bekle. Bak işte.
Hayır!
Ne ya?
Oğlum bak bir daha bunu yapma, seni çok kötü yaparım ha.
Evet Hasan, sana bir yol yapıyorum var ya. Bak trenin içinde tren yolu yapıyorum. Böyle bir mükemmelim yani.
He, anladım, tamam.
Anladın anladın. Kara tren türküsünü biliyor musun?
Hey Google, Kara Tren türküsü aç.
Ha, Google'ı. Oo, Siri ile kankasın herhalde.
Okuyayım mı?
Oku.
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da bellerim ilerler.
Çok kötü okudun ya. Çok kötü.
Sen oku. Ne oldu, projeye çağırdın? Lazer. E biliyorsun işte. Allah Allah. Dur şuraya da ben yapayım. Bunlar ne ya? Tavuklar uçuyor burada. Sen adam akıllı bir yer yap dedim. Sen beni mi trollüyorsun ya?
Hasan son 3 dakikamız kaldı, haberin olsun.
Ne? Son 23 dakikamız mı kalmış?
Lan 3 dakika, 3 ne 23'ü? Sanki 23 dakikamız mı vardı?
Ha la doğru ya.
Evet arkadaşlar, şimdi öyle bir yer yaptım ki bakın. Buradan trenle geçecek. Ne hangi yola giderse gitse Hasan ölecek. Burada lav var. Burada fake su var. <laughs> Yapması gereken şey şu. Şuradan çıkıp burada doğru yol yapacağım. Buradan çıkması gerekecek. Size bir örnek gösterelim ve deneyelim.
Aa.
Hangi yol? Bu yol. Dırıp dırıp. Evet, işe yaradı. Evet, çalıştı. Wow! Ve ölüm. <laughs> Zehirli su. Tamam, güzel güzel. Etrafını kapatalım, Hasan kaçamasın buradan arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz.
Ana!
Bayağı iyi.
Abi seni öyle bir şey bekliyor ki.
Ha, sen nasıl görürsün? Öyle bir şey yapıyorum ki var ya, hayatta hayatta geçemeyeceksin. Geçilmez aşkımın ay akşamın ufkundayım. Buradan Bedrock'a geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel odamızı inşa ettik. Buraya bir hapishane yapıyoruz arkadaşlar. Hapishanenin içine FNAF karakterleri koyacağım arkadaşlar. Evet, FNAF karakterleri. Hasan'la FNAF karakterlerini vs attıracağız. Biliyorsunuz değil mi FNAF'ları arkadaşlar? Buraya peluşları koyamazsan senin için seviyorsun değil mi?
Severim de bana özel olması lazım yani. Ya ben olacağım ya yani evet.
Sana özel. Sen peluş olacaksın. Allah Allah. Hasan'dan peluş olur mu arkadaşlar? Benden peluş olur mu Hasan?
Olur abi. Çok iyi peluş olur senden.
Olur değil mi? Arkadaşlar düşünsenize, benden böyle peluş yastık oyuncağım var. Bunu ne yaparsınız? Yoruma yazın, kalp atacağım. Mesela benim peluş oyuncağım olsa benimle beraber yatar mısınız? Yoksa benimle oyun mu oynarsınız? Yoruma yazın, kalp atacağım hepsine. Tamam mı? Bekliyorum he. Evet, şifreli sandığımızı şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Şifreye ne koyalım? <laughs> Çok basit bir şey arkadaşlar. Bakalım Hasan bulabilecek mi? Evet arkadaşlar, Hasan'a gördüğünüz gibi Dragon Bone Sword koyuyoruz. Çok güçlü bir kılıç. Zırh olarak da mor koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle purple diyelim. Mor set vereceğim Hasan'a. Hasan moru sevdiği için. Güzel. Şifremizi yazıyoruz. Tak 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 bunları koyuyoruz. Ve Hasan bunları alıp savaşacak. Bir de yemek koyalım. Altın elma koydum. Daha ne yapayım arkadaşlar ya? Tabii şifreyi bulması için buraya gizli bir bölge yapacağız arkadaşlar. Böyle böyle gizleyeceğim arkadaşlar şifreyi.
Tamam. İki tane koyuyorum. Gerisini kendisi bulacak. Evet. Sonrasında uy böyle kapatıyoruz arkadaşlar etrafı. Bak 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 bak. Müthiş müthiş müthiş. Hadi Hasan bul şifreyi bulabilirsin. <laughs> Evet arkadaşlar oraya da geçtiğinde buraya bir kapı koyalım. Tık kapımızı koyduk. Buraya Hasan'a diyeceğim ki Hasan buraya atlayıp kurtulabilirsin diyeceğim ama burada fake su olacak. <laughs> Fake su da ölecek yine. Oğlum bayağı troll oldu bugün ya. Vallahi çok kopacağız birazdan. Şimdi doğru yolu sanacak ki buradan böyle hop kurtulacağım sanacak ama burada ölecek arkadaşlar. Aslında doğru yol nasıl olacak biliyor musunuz? Buraya chest'in içerisine roket koyacağım. Bakın bu roket sayesinde. Allah chest'i kırdım lan. Evet tuşumuza basıyoruz ve makine çalışıyor bak bak bak. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada survival'da olsam yine çalışır. Allah! <laughs> Lan survival'da çalışmıyor. Çalışsana lan! Neyse arkadaşlar çalışmasın ya. Hasan ölsün. <laughs> Heh tamam arkadaşlar mor olan güzel çalışıyor. Bakın survival'dayım çalışıyor. Hop bu şekilde kurtulabilecek. Güzel. Mor olanı koyalım şuraya. Allah! Uy FNAF'ın içine girdim ya. Aa! Evde denemeyin. Hasan bitti mi? Son 30 saniye.
Bitti.
Bitti değil mi? Dur oğlum ben 30 saniye kaldı roketi koyamadım ya. Bunu koyalım. Bunu da koyduk mu? Tamam. Benim de bitti. Geliyorum.
Dur.
Durmuyorum, geliyorum.
Önce olursan gel.
Broncu yukarıda bekliyor galiba. Broncu bakabilir miyim?
Bakayım.
Broncu bakabilir miyim? Evet diyor.
Evet diyor.
Oo Hasan.
Ha.
Oğlum ilk defa güzel bir şey yapmışsın lan.
Thank you. Sen beni boş mu sandın?
Dur şöyle bir kenardan bakalım. Arkadaşlar nasıl? Hasan elmas güzel ha tren, beğendim. Girişimiz neresi, bura mı?
Evet canım. Selam ben amcanım.
İyi fake giriş yapmamışsın ha. Survival'a girdim. Evet.
Evet.
Parkur prosu yetenek abidesi Samet Parlak. Şimdi bütün her yeri geçecek. Oğlum patlamaz değil mi bunlar?
Hayır.
Lan! Aa! Büyücü geldi, büyücü geldi. Oo! Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Aa! Spike'lar da var. Aa! Hasan ya. Oğlum bu nasıl parkur? İmkansız lan buraya geçmek. Ulan Hasan sen görürsün. Şöyle atlayacağım. Hop. Oğlum bu lazer tek atmıyordu.
Geldim oraya.
Nasıl lazer yaptın sen?
Ne kadar lazer yaptım ben.
Tek atan lazer mi olur Hasan? İnsan biraz insaflı olur.
Dur oğlum. Lazer zaten tek atmıyor ki.
Demin tek...
Ana.
Oh, ne oldu? Aa, atlamış. Oo ben de atladım. Buradan nasıl geçeceğim? Şöyle kafam eğilsem arkadaşlar şöyle. Değer mi? Değer mi?
Değmez bunun için abi ölme.
Aa! Aa ölmedim lan bundan. O zaman şöyle geçeyim.
O zaman geçseydin ya.
Aa, canım kalbim kalbim kalmadı. Hop! Anam. Aa! O ne lan, tavuk saldırdı. He dur ben şöyle yapacağım Hasan. Dur. Çık da pro oyuncu çık.
Yok la yok. Önce bunları verme la ben. Sen bilmiyorsun Allah Allah.
Aa, geçtim.
Dur la dur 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 geçme dur dur. Ama dur geçme sen kendin kaşındın. Dur geçme dedin.
Ne lan? Aa, dur bu ne? Of ya.
Evet tamam sen hile yaparak kendin kaşındın. Ben buraya bir şeyler saklamıştım. Sana onları söyleyecektim.
Ver. Ver.
Yok hayır.
Sonunda be sonunda. Bunlarla beni öldüremezler. Gelin lan.
Oğlum bu nasıl bir şey Hasan ya? Bu ne oğlum? Bunun için insan desen insan değil.
Al işte kötüyüm işte.
Allah Allah. Başlayacağım, yapacağım parkura.
Tamam. Şimdi ise gel buraya. Allah'ım sen nasıl bir kötü ruhsun?
Lan bırak, atlanmıyor oradan.
Bak buradan şimdi gel. Buranın makinisti olacaksın. Bunu süreceksin. Hadi şey.
Burada ne var? Makinist mi var?
Aa, aha.
Ben mi olacağım makinist? Çok iyi sürerim Hasan, ben Lan!
Hadi aşağı atla. <laughs> Ölüyor, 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 ölüyor.
Aa, bu ne lan? Oo, ölmüyorum, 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 ölmüyorum.
Allah, Allah, Allah hadi lan.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Bu nasıl makinist lan?
Bu makinistin çocuğu lan nasıl yapıyorsun?
Ah! Yeah! Ölmedim ki, ölmedim ki. Yarım kalbim kaldı. Aa, aa.
Abi o makinistin çocuğuydu. Bunun görevi ne biliyor musun?
Ne?
Makinistin yerine babasından izinsiz girenleri aha da böyle öldürüyor.
Aa, yeter lan. Oğlum çok kısa yapmışsın lan. Bu ne? İki tane parkur, Allah Allah. Ben de bir şey yapacak sandım.
İki tane la 15 defa öldür, 15 15.
<laughs> Sen gel bir de benim yaptığım yere bak. Gel gel.
Oha!
Ya nasıl devasa tren, devasa. Hasan girişi bul bakayım, girişi.
Parkur yapmak istemem.
Bir tane bloktan içeri girmen lazım. O bloğu bul.
Vay be ne kadar zor giriş ya.
Orada değil, orada değil, orada değil, orada değil, orada değil.
Ha.
Orası oğlum parkurun sonuna gittin sen ya. Parkur en baştan başlıyor. Hadi bul.
Hemen buluyorum. Hoppa!
Aa, buldun şu an.
Hoppa! Abi gizli blok mu?
Buldun şu an.
Gizli kapı mı? Gizli ne?
Gizli blok, evet, gizli blok.
O piti piti karamela sepeti.
Bulamadı, yine bulamadı.
Biraz.
Bulamadı.
Hadi ya niye bulamıyorum?
Bulamıyor. <laughs> Ne?
Samet abi. Ay bulamıyorum. Yardım et, yardım et. Neredesin?
Etmem, etmem, etmem.
Hadi hadi lütfen.
Bir şartla yardım ederim Hasan.
Ne?
İzleyen herkes abone olursa ve like atarsa. Yoksa söylemem.
Abone ve like.
Evet.
Çok zor ama bizim izleyicilerimize güveniyorum. Yapabiliriz.
4 milyon abone olacağız arkadaşlar. Like atıp abone olursanız ben de söylerim. Atmıyorlar, atmıyorlar, atmıyorlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun ve like atın. Hem 4 milyon olacağız hem de Samet abi bana girişi söyleyecek.
Allah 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 Hasan gel gel gel, tam söylüyorum gel. Herkes like atıp abone oldu galiba. Buradan giriyorsun.
Bundan kolaydı.
Oradan da sen bul.
Yani Samet abi artık bunu anlamıyorsun değil mi?
Heh.
Şunlara benzin basmak zorundasın.
Benzin mi? Koy oğlum.
Benzin.
Benzin koy.
Ben niye koyuyorum? Sen bunu yapacaksın ya.
<laughs> Benzin kaç para olmuş? Senin haberin var mı lan?
Evet.
Ben bilerek şey yapıyorum ki para senden çıksın diye. Bas. Hadi.
Ama dur bak abi bak ben sana diyorum. Oo, ben dönene kadar benim araba gitti ki.
<laughs> Haydi bakalım dene.
Ya işte Samet abinin kötürüm parkurlarını beklersin ya.
<laughs> Öldün mü lan? Oğlum daha geçemeden öldün.
Yo yaşıyor.
Lan arkana bindim. Oo.
Az. Neyse.
Oo, son anda geçtin ha. Helal.
Elmaslar.
Oğlum gerçekten elmasları aldı ya.
Sevindim.
Tüh. Hasan bu oda gördüğün gibi boş. Sana ödül vermek istedim böyle.
Parkur mu? Neyle burası söylesene.
Dümdüz ilerle.
İlerleyeyim.
He, gizli blok var burada.
Bak arkana, bak arkana. Broncu kılıç var.
Ya ben senin yapacağın şeye ya.
Süt.
Arkadaşlar süt içer misiniz? Alın. Dur şunları yemem lazım.
Hasan, zombileri öldürmene gerek yok. Gizli çıkış var burada. Onu bulman yeterli.
Tam bu zombileri öldürmem nasıl rahat rahat gezince?
Duvardan bir yerden geçeceksin, dene.
Tamam abi rahat gezinemem, rahat rahat.
Tamam oğlum, hemen belki kaçarsın.
Bu niye ortak vuruyor kadar?
Bence kaç.
Ya al işte.
<laughs>
Yalnız bu yasak, haberin olsun yani. Yaptığın şey yasak. Neyse ben.
Yo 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 yo. Evet, Hasan bulabilecek mi çıkışı? Şu an arkasında milyonlarca zombi var.
Sen bilerek yaptın değil mi?
<laughs>
Sen bilerek yaptın.
Yo, gerçek gerçek gerçek. Bak burası sıcak, bu duvar sıcak. Bendeki duvar sıcak. <laughs> Evet, buldu sonunda. Hasan zor muydu? Dur bekle şimdi burada. Bekle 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 bekle.
Oo.
Şimdi Hasan, eğer çok iyiysen bunlardan kaç şimdi. Vaa! Hadi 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 hadi. Vay, öldü ya.
O zaman bana sen tekne verir misin?
Ne vereyim?
Tekne.
Al.
Buraya at. Abi tekne ver dedim. Koy demedim ki. He. Hazır mısın?
Hadi yap bakalım.
Vallahi oturdum.
<laughs>
Vallahi oturdum.
Tabii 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 tabii. Evet Hasan, buraya vagon koyacağım şimdi.
Bu ne?
Gel gel gel, vagondan gideceksin. İki tane yol var.
Gidiyorum.
Hangi yolu? O yolu emin misin?
Ha.
Tamam git Hasan.
En azından en azından burada lav yok.
Gidiyorum gidiyorum. Evet doğru bildin.
Lan! Lan! Hayır Samet abi!
<laughs> Fake suydu.
Ya hile yapak dedik ya.
Hile yaparsan öyle olur Hasan. Hadi bakalım. Ne gördün ki sen burada?
Lav. Al işte.
<laughs>
Ne yapacağım?
Hasan, doğru taraf su tarafı ama nasıl geçeceğini sen düşün.
Al işte.
Hadi bakalım. Evet, mükemmel yere geldin.
O bunlar.
Lan yumrukla nasıl tek attın lan?
Oğlum elim nasıl güçlüymüş la benim öyle.
Oğlum harbi nasıl öyle tek attın? Dur Hasan, sana farklı bir boss koymam lazım. Hasan ne yapıyorsun? Sandığı açsana, şifreyi biliyor musun?
Sandığı arıyorum işte.
Aha.
Abi hiçbir sandık yok.
Sandık yok zaten.
Ana. 1, 2, 1, 2.
Evet.
10 2 mi?
Şifreyi tamam, dene bakalım. Oo bildi lan.
Of.
Aferin, zeki misin ha?
Abi asıl sen hiç zeki değilsin. 1, 2, 3, 4 ne?
<laughs> Hayır, belki bulamazsın dedim. Oğlum bu ne? FNAF mı Hasan bu? Bıyıklı FNAF.
Artık yok.
Oo dur oğlum.
Açsanıza kapıyı.
Açıl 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 açtım. Hadi öldür bakalım. Öldürebileceğim mi? Saldır FNAF, saldır FNAF. Saldır FNAF.
Fına, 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 öl, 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 öl.
Öldür Hasan'ı, öldür Hasan'ı. Aa, ölmüyor lan. Oha sağlammış.
Oha.
Oğlum oha, alev yakıyor seni.
Nerede ya bu? Göremiyorum.
Oha görünmez oldu lan FNAF.
Af sen.
Öldü bu.
Oo, küçük olanı öldürdü. Oo.
Bu da öldü.
Helal lan, güzel güzel. Canı çok azaldı mı?
Sen de geber.
Aa bak peluşlar burada.
E hani abi bunlar bu. O, ben kendi peluşumu zannettim ya.
Gel Hasan, buradan suya atlayıp parkuru bitiriyoruz. Evet buradan roketle çıkıyorsun, roketle.
Oo.
Evet sana roket hediye ediyorum. Çık bakalım. Oha! Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Map'in girişine gel, parkur bitti.
Ne oldu gel.
Ey bitti mi? Bitti mi trenler?
O bitti bitti bitti. Bak en güzelini biz yaptık. Hangisini seçiyorsun?
Bakayım bakalım şunlara. Oo, bu devasa olmuş ya.
Evet ben yaptım devasa.
Hızlı mı bari?
Hızlı hızlı uçup gidersin. Bak bak burada, bu da Hasan yaptı. Bu da elmas.
Oo, çok iyi çok iyi. Karımın yanına gidebileceğim. Ben hemen binip gidiyorum. Paranızı vereyim. Hadi bay bay.
Ver parayı, ver parayı ver.
Ver lan parayı ver lan.
Parayı ver oğlum önce, alo.
Oo burada burada.
Neredesin? Oo geldi geldi, para geldi.
Burada.
Tamam tamam güzel. Gel Hasan gel, bunu paylaşırız.
Bay bay. Bu arada abi adam benimkini seçti, o paralar benim. Paylaşmıyoruz ver.
Yo bakayım arkadaşlar.
Ver. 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 Ver.
Vermiyorum ve benim oldu paralar.
Ver. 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 Ver.
Arkadaşlar umarım size eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Paralar benim, zengin de benim. Ha, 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 ha. Elmaslar, elmaslar, elmaslar.
Al, alıyorum paraları. Alıyorum, alıyorum.
Sol tarafa tıklayın arkadaşlar. Yeni videoya geçiyoruz. Sizi de bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Tıkla kanka, tıkla kanka, tıkla gel.
Bay bay.